Öncelikle 2 küp şekeri cezvemizin içine koyuyoruz. Daha sonra kahveleri üstüne ekliyoruz. 2 kaşık kahveyi ekliyoruz. Ve fincandaki suları içine boşaltıyoruz. Koyduğumuz kahve, şeker ve suyu karıştırıyoruz. Daha sonra ocağın üstüne alıyoruz. Kahvemiz kaynamaya başladı. İyice köpüklenmeye başladığı zaman fincanlara eşit şekilde bölüyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Köpüğü görüyorsunuz. Tekrardan biraz daha kaynatıp kahveleri bu şekilde eşit şekilde paylaştırıyorsunuz. Bilindiği üzere bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Bu video ile 40 yıl hatırlanmak dileğiyle afiyet olsun.